Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Betfor firması ile ilgili bir tanıtım yapmayı düşünüyoruz. Ancak şu anda site içerisine erişim sağlayamıyoruz. Sitenin kaynağı şu anda kapalı görülmektedir. Ancak videonun açıklama kısmında yer alan forum linkine tıklayarak buradan Betfor firması ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Betfor'u Google üzerinde arattığımızda betfor10.com adresi karşımıza çıkıyor. Ancak içerisine giriş yaptığınızda bu şekilde bir hata ile karşılaşıyorsunuz. Ancak dediğimiz gibi daha öncesinden sizler için yapılmış olan incelemeleri videonun açıklama kısmında yer alan forum linkinde, internet adresi linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya giriş yaparak Betfor firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgileri edinebilmeniz mümkündür. Rahat bir şekilde içerisine giriş yapıp ücretsiz bir şekilde üye olarak ücretsiz bir şekilde yalnızca Betfor'da değil tüm firmaların tanıtımlarından, bilgilerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.